Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi ders kitabı on beş ve on altıncı sayfaları işleyeceğiz. Konumuz Allah Yaradandır. Sınıfınızda birden fazla öğretmen aynı anda farklı dersler anlatsa nasıl olurdu? Sınıfımızda birden fazla öğretmen aynı anda farklı dersler anlatırsa sınıf içerisinde gerekli eğitimi alamazdık. Herkesin aklı karışır ve büyük sorunlar ortaya çıkardı. İki öğretmen sınıfta ders anlattığı zaman hangi öğrenci hangi bilgiyi alacağını şaşıracağından dolayı eğitimini eksik alacak ve ilk öğretmen arasında da tartışmalar çıkabilecekti. Bu duruma örnek vermek gerekirse eğer yaratıcı olsa evrende düzen bozulacak ve insanlık ve canlı hayatı helak olacaktır. İşte bu nedenle sadece bir yaratıcı ve bir eşsiz yaratıcı yani Yüce Allah vardır. Yaratmak denilince ne anlıyorsunuz? Yaratmak denilince bir, bir şeyin hiçbir şey olmadan meydana getirilmesini anlıyoruz. Yani Yüce Allah var olan evreni eşsiz bir şekilde yaratmış ve insanı yoktan var ederek onlara bana iman edin ve ibadet edin görevini vermiştir. Ektiğiniz tohumu düşündünüz mü? Onu siz mi bitiriyorsunuz yoksa biz, biz miyiz bitiren? Dileseydik onu kuru bir çöpe çevirirdik, şaşırır kalırdınız. İçtiğiniz suyu düşündünüz mü? Onu buluttan mı indirdiniz yoksa biz miyiz indiren? Dileseydik onu tuzlu yapardık, şükretmeniz gerekmez mi? Tutuşturmakta olduğunuz ateşi düşündünüz mü? Onun ağacını siz mi yarattınız yoksa yaradan biz miyiz? Yukarıdaki ayetlerde Yüce Allah'ın bize yönelttiği sorulara nasıl cevaplar verebiliriz? Şüphesiz ektiğimiz tohumlarda onlara can veren, onların yeşermesi ve bizlere nimet olmasını sağlayan Yüce Allah'tır. Yüce Allah muhteşem bir ekosistem yaparak atmosferi yaratmış, bununla beraber bulutlarla beraber suları gökyüzünden bizlere indirerek doğada yaşam imkanı sağlamış ve bizlere de temiz su içmemiz için çeşitli nimetler vermiştir. Ayrıca Yüce Allah bizlere yapmamız için odunlar vermiş, onlara aynı bir tohum tanesinin toprağa düşmesi, bulutlardan su düşerek olduğunun ta- tanesinin ağaçlara dönüşmesi ve ağaçların bize hizmetimiz doğrultusunda yakacak olarak, yiyecek olarak birçok nimete kavuştuğumuz için Yüce Allah'a şükretmemiz gerekir. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.